Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Erdoğan'ın Miçotakis benim için bitmiştir sözlerine Yunanistan'dan yanıt. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Yunanistan Başbakanı için sarf ettiği "benim için Miçotakis diye birisi yok" sözlerine Yunanistan'dan cevap geldi. Açıklamada Erdoğan'la karşılıklı tartışmaya girilmeyeceği belirtildi. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, ABD'ye yaptığı ziyaret sırasında Beyaz Saray ve Kongre'de yaptığı görüşmelerde Washington'ın Atina'ya F-35 savaş uçakları satması, Ankara'nın F-16 savaş uçaklarını modernleştirmek ve yeni savaş uçakları satın alma projesini engellemesi için yoğun lobi yapmıştı. Beştepe'de gerçekleşen kabine toplantısının ardından konuya ilişkin değerlendirmelerde bulunan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'ye F-16'ları vermeyin talebinde bulunan Mitsotakis'e çok sert tepki gösterdi. Artık benim için Miçotakis diye birisi yok diyen Erdoğan, F-16'ları sakın Türkiye'ye vermeyin demek suretiyle Amerika'ya bu şekilde adeta telkinlerde bulundu. Şimdi biz bu yıl stratejik konsey toplantısı yapacaktık. Artık benim için Miçotakis diye birisi yok. Kendisiyle böyle bir görüşmeyi de yapmayı asla kabul etmiyorum. Çünkü biz sözünde duracak, şahsiyetli, onurlu siyasetçilerle yola gideriz. Bundan sonrasını Miçotakis kendisi düşünsün. Kimlerle görüşecekse, kimlere nerede, nasıl üsler kurduracaksa buyursun kurdursun. Biz bize yeteriz. Biz kendimize yeteriz. F-16'lar konusunda da öyle zannediyorum ki Amerika herhalde Mitsotakis'in ağzına bakarak kararını vermeyecektir ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'e yönelik tepkisine yanıt gecikmedi. Reuters'in haberine göre Erdoğan'ın sert açıklamasına cevap veren Yunanistan hükümet sözcüsü Yannis Ikonomou, Mitsotakis'in Yunanistan'ın haklarını ve uluslararası hukuku savunduğunu, Yunanistan'ın dış politikasının da ittifaklara dayandığını söyledi. Ikonomou, Türkiye'nin liderleriyle karşılıklı bir tartışmaya girmeyeceğiz. Bizim politikamız ilkeler politikasıdır sözlerini kullandı.